Gel burada. Hayır, bahçedeyim labirent gibi.
Çok vuruyor, çok kafasını vur, çok vuruyor.
Gel beni gör.
Aldı küreği, geldi.
A, tutma kanka yanındayım. Şu arkan arkan arkan. Arkan.
Abi bir tek sen yoksun ya.
Teyze işte teyze.
Bu teyze.
Adam demiş ki karısına, avrat senin avradını sikerim.
Bana kırmızı kıyafetli biri lazım.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Aa, açılıyor buralar.
Mezarı başka bir yer.
Hepsinin yeri belli değil mi? Bak sıra sıra siz koyun ben kürekleyeyim, siz koyun ben kürekleyeyim, hepinizle beraber atayım. Sadece en sondakini benim yerime yine biri koyacak, ben kürekleyeceğim.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Haydi bismillah.
Vur küreği. Vur küreği.
Peki.
Haydi.
Hadi be
Haydi.
Hadi aslanım.
hadi be.
Haydi.
Haydi bakayım. Atmadan, çığlık atmadan. Ah!
Aa.
Hadi koş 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 gel gel gel.
Orada sağda bir tane daha vardı yakında zaten. Var yakında var.
Burada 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 burada.
Yakındakine gidin, yakındakine gidin.
Gel al.
Aa! Nerede lan o?
Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır.
Vur küreği, vur küreği. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Tamam sen vur.
Hadi görüşürüz. Az uyudum aslında. Hep uyandım falan. Bir de gece bir yerde bir sallandı, tamam mı? Lan.